Ben bu paketi buraya bırakayım. Buraya bırakayım. Ramazan abi gelsin.
Evet, şu anda arkadaşlarımızla beraber Somali Büyükelçiliği'nin önündeyiz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye çok vahim bir olaya tanık oldu. Ve biz hem bir siyasi parti hem de sorumluluğunu hakkıyla ve layıkıyla yerine getirmeye çalışan bir siyasi anlayış olarak burada yaşanan olumsuzlukları, haksızlıkları ve dramları kamuoyuyla paylaşıp bunu gündeme getirmek ve takipçisi olmak için buradayız. Evet, şu arkamızdaki Somali Büyükelçiliği'nin diplomatik plakalı aracı, yani resmi aracı buradan alınarak yasa dışı bir şekilde asla yetkisi ve lisansı olmayan, hakkı olmayan, diplomatik dokunulmazlığı olmayan bir şahıs tarafından İstanbul'a götürüldü. Ve o araç hayatını kazanmaya çalışan Yunus Emre Göçer, motokurye, yolun sağından kendi güzergahında giderken arkadan çarparak, şiddetli bir şekilde arkadan çarparak beyin travmasıyla maalesef ölümüne sebep oldu. Tabii skandallar dizisi burada da kalmadı. Bundan sonra da devam etti. Oraya gelen emniyet görevlilerinin tutmuş olduğu tutanakta asıl suçlunun, asıl kabahatlinin aslında Yunus Emre Göçer olduğuna dair bir tutanak tutuldu. Allah'tan kendileriyle ilgili şu anda bir soruşturma başlatıldı. İçişleri Bakanlığımız gereğini yapıyor. Peki sonra ne oldu? Yunus Emre Göçer çok ağır bir kafa travmasıyla hastaneye kaldırıldı ve entübe edildi. Daha sonra polis memurları tekrar hastaneye gittiler. Ne hazindir ki kurallar hiçe sayılarak doktordan bir rapor alınmadı. Doktora soruldu durumu nedir diye. Doktor kendisine e, şu anda konuşma imkanı yok dedi sözlü olarak ve hayati tehlikesi olduğuna dair hiçbir rapor alınmadan oradan ayrıldılar. Ve ne yazık ki suçlu olduğu net belli olan bu şahısla ilgili hiçbir yakalama ya da gözaltı kararı çıkartılmadı. Ve bu esnada maalesef motokuryemiz hayatını kaybetti. Arkasında gözü yaşlı bir eş, iki yavru ve bunlardan bir tanesi de ne yazık ki otistik. Tabii sorunlar burada da bitmedi. Bundan sonra da devam etti. Bakıyorsunuz ilgili şahıs herhangi bir alkol testi ya da uyuşturucu testi yapıldı mı? Bununla ilgili elimizde herhangi bir bilgi yok, herhangi bir belge yok. Ve gözaltı kararı olmadığı için bu şahıs elini kolunu sallaya sallaya arkasında hayata veda etmiş bir genç, gözü yaşlı bir kadın ve iki yavruyu bırakarak ülkemizi terk etti.
Maalesef, maalesef şimdi hekim olarak konuşuyorum. Merhuma bir otopsi dahi yapılmadı. Çünkü otopsi yapılmış olsaydı burada dramın ne kadar büyük olduğu ve trafik kazasının aslında nelere mal olduğu ortaya çıkacaktı. Otopsi kayıtlarının peşine düştük. Maalesef otopsi kaydı da yok. Skandallar dizisi burada da bitmedi. Söz konusu şahıs elini kolunu ülkeden sallayarak çıktığında gördük ki Türkiye'de kendisine oturum verilmiş. Peki hangi gerekçeyle oturum verildi? Bakıyorsunuz bunun bir siyasi sığınma olduğu konuşuluyor. Soru sorduk, cevap gelmedi. Arkasına düştük, cevap alamadık. Hangi hakla bir cumhurbaşkanının oğluna bu ülkede siyasi sığınma hakkı verilmiştir? Ve bu şahsın şu anda Dubai'de olduğuna dair çok önemli işaretler var. Peki bu şahısla ilgili bir kırmızı bülten çıkartıldı mı? Hayır. Bu şahısla ilgili Adalet Bakanlığı Somali Büyükelçiliğine ve Somali Adalet Bakanlığı'na bir yazı yazdı mı? Hayır. Bakın ben on iki yıl sürgünde yaşadım. Hiçbir günahım ve kabahatim olmadığı halde on iki yıl sürgünde yaşadım ve ben uluslararası kırmızı bültenle aranmış birisiyim. Bir terörist olarak aranmış birisiyim. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanlığı savcıları, hakimleri ta Londra'ya kadar gönderdi. Benimle ilgili hiçbir günahı olmayan bir insanla ilgili kırmızı bülten çıkartma ve geri iade talebiyle ilgili girişimlerde bulundu. Soruyorum Adalet Bakanlığı'na, bununla ilgili bir girişim yaptınız mı? Yapmadıysanız neden yapmadınız? Bunun tek tek hesabının verilmesi lazım. Geçtiğimiz günlerde Sayın Büyükelçi'den randevu talep ettim. Çünkü Somali Cumhurbaşkanı'na bir mektup göndermek istedim. Bu suçluyu lütfen iade et ve bu suçlu gelsin Türk yargısı önünde hesap versin diye. Somali Büyükelçisi'nin ülkeyi terk ettiği, Türkiye'de olmadığı söylendi bana. Doğru mudur, yanlış mıdır bilemem. Ama biz bu ülkede mağdurun hakkını koruyamazsak, hukukun çiğnenmesine, devletin kurum ve kurallarının örselenmesine izin verirsek bu tür dramları daha çok yaşamaya devam ederiz. Dünyanın hiçbir modern ülkesinde, hiçbir gelişmiş ülkesinde kendi vatandaşı göz göre göre katledilirken birinin elini kolunu sallaya sallaya ülkeyi terk etmesine müsaade edilmez. Hatırlayacaksınız, iki yıl önce bir Afganlı Manisa'da çalıştığı bir çiftlikteki ailenin on iki yaşındaki kız çocuğunu kaçırdı. Peki ne yaptı? Bu kız çocuğunu aldı, tam bin sekiz yüz kilometre yol geçti. Türkiye'nin batısından doğusuna, İran sınırından elini kolunu sallaya sallaya İran'a geçti. Ve tecavüz ettiği bu küçücük on iki yaşındaki yavrunun bir bebeği dünyaya geldi İran'da.
Ve iki yıl sonra öğrendik ki kız çocuğu oradaymış. Şimdi sağ olsun devletimiz gereğini yaptı ve bu kız çocuğunu ve bebeğiyle beraber Türkiye'ye geri aldı. Fakat bakıyorsunuz bu alçak, bu hain Afganistan'a iade edildi. Devlet masaya yumruğunu vuracak, gereğini yapacak ve bütün bunların, bütün bunların hesabını tek tek soracak. Aksi halde biz bu ülkede güvenli olarak yaşayamayız. Evet, biz tekrar Somali Büyükelçiliğine açıkça bir ikazda ve uyarıda bulunmak istiyoruz. Gereğini yap ve Türkiye'de bu hassasiyetin ne kadar dramatik olduğunu lütfen diplomatik bir şekilde kendi Cumhurbaşkanına, kendi devletine, Dışişleri Bakanlığı'na ilet ve bu ülkede silah ticareti yaptığı iddia edilen, diplomatik dokunulmazlığı olmadığı halde yasa dışı bir şekilde bu büyükelçiliğin aracını alarak kullanan ve bir trafik kazasıyla arkadan çarptığı genç bir insanı katleden ve bu ülkede siyasi sığınma hakkı olduğu iddia edilen bu şahsın iadesini sağla. Somali Büyükelçiliğinden talebimiz odur. Ben bununla ilgili gerekenleri yaptım. Mecliste bir araştırma komisyonu kuruyoruz ve yine bir soru önergesi de verdim. Bu meselenin takipçisi olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.